Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün gene hafta sonu pazar günü arsa bakmaya gidiyoruz. Şu anki bölgemiz Antalya Aksu Altıntaş bölgesi ve çeşitli arsalar, imarlı konut, ticari arsalara bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Her bölgeye özelliklerini sizlere anlatacağım. Bu bölge yine Pınarlı bölgesi. Pınarlı'dan şu an Güzelyurt istikametine doğru yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar söylemiş videoda sesim hiç iyi gelmiyor. Arkadaşlar ee, yavaş yavaş alışıyoruz. Yani arabada güzel bir şekilde video çekme şansımız zor. Ama yavaş yavaş artık profesyonelleşiyoruz. Siz de bu şekilde videolara destek verirseniz daha iyi, daha kaliteli hizmet veririz. Siz de izlemiş olursunuz manzarayı, arsaları. Çayınızı, kahvenizi evinizde içip bizi izlerseniz hem daha iyi, hızlı bir şekilde bilgi alırsınız hem de gezmiş olursunuz. Şu an bu sol tarafta fuar alanı var arkadaşlar. Şu an e, havalimanı, sağ taraf havalimanına gidiyor. Sol taraf Aksu'ya gidiyor. Biz direkt karşıya geçeceğiz. Şu an evet. Sağ tarafta da petrol ofisi var. Evet. Arkadaşlar bir gün de Güzelyurt tarafına bakacağız. Yani Güzelyurt tarafında da karşı tarafta arsalarımız mevcut. Yeni imar planında binlik planları bitti. İnşaata açıldı. O bölgede de inşaat yapmak için arsalarımız mevcut. Ticari arsa, konut arsası. Ee, orada şu an emsaller sıfır yetmiş emsal ve sıfır seksen ticari arsa olarak emsalı sıfır seksen olarak geçiyor. Bu cadde üzerinde. Evet. Sol tarafta yine restoranlar var. Konyalı restoran.
Burası yan yol. Havalimanına doğru gidiyor. Havalimanı tarafından Altıntaş'a doğru yolculuğumuza şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet, şu an sağ tarafta görünen sağ tarafta görünen ormanlık, e, burası park olacak. Koşu parkı. İşte insanların sosyal aktivitesini yapacağı bölge. Sol taraf. Sol tarafta da ticari arsalarımız mevcut arkadaşlar bu yol üzerinde. Bu yol otuzluk yol olup havalimanı istikametine doğru emsal sıfır seksen. Burada bahçe, bahçeli evler, müstakil tapulu arsalar ve çeşitli ticari amaçlı kullanabileceğiniz depo alanları mevcut. Hisseli ve hissesiz imkanınıza göre, durumunuza göre alabileceğiniz yerler arkadaşlar. Gerçekten lokasyon olarak güzel bir lokasyonda ve bölge olarak da çok güzel, merkezi konumda. Denize buradan yaklaşık bir beş kilometre mesafede kuş uçuşu. Havalimanına bir kilometre. Şu an zaten inşaat da yapılıyor bu bölgede. Başladılar. Eğer kat karşılığı inşaat yapmak isterseniz ya da arsa alıp kendim yapayım derseniz bizi arayıp bizlerden talep edebilirsiniz. Bu sol tarafta gördüğünüz gibi ticari amaçlı kullanabileceğiniz bin metrekareden bin beş yüz, üç bin, beş bin metrekareye kadar inşaat, inşaat izni açık olan arsalarımız mevcut. Konut imarlı, ticari konut bu şekilde sunumumuzu size yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan sağ tarafa gidersek havalimanı, biz sol tarafa gideceğiz. Hem oteller bölgesi hem de Altıntaş dediğimiz bölgeye gidiyoruz. Şu an Altıntaş istikametine doğru yol, yolculuğumuz devam ediyor. Evet, şu an sol tarafta görünen yine Güzelyurt Mahallesi. Evet. Bu bölgede de bayağı arsamız var arkadaşlar. Burada da imarlı, inşaata açık güzel arsalarımız mevcut.
Evet. Yine dediğim gibi sol taraf şu an havalimanı. Gördüğünüz gibi tel örgüyle çevrili. Sağ so, şey sol taraf, sağ taraf havalimanı, sol taraf e, Altıntaş diye geçiyor arkadaşlar. Buradan başlıyor Altıntaş bölgesi. Şu an Altıntaş bölgesi gördüğünüz gibi buradan sol taraftan gerçekten güzel arsalar mevcut orada. Kendinize göre müstakil evde yapabilirsiniz. Yani villa tarzında. Genelde konut arsası. Biz şimdi o bölgeye gideceğiz. Oradan size yakın çekim anlatacağız arkadaşlar. Eğer o bölgede de arsa ihtiyacınız olursa bizleri arayıp bilgi alabilirsiniz. Bu, bu bölge yani Antalya'nın en güzel bölgelerinden bir tanesi. Hem yükseklik olarak hem de e, lokasyon olarak gerçekten e, tavsiye edebilirim. Yurt dışından arayanlar için de çekinmeden WhatsApp WhatsApp'tan bize ulaşıp bilgi alabilirler. Arsanız vardır, satmak istersiniz ya da arsa almak istersiniz. Bizlere ulaşaraktan kısa zamanda arsanızı değerinde alıp satabiliriz. Şu görünen, görünen yer buradan başlıyor işte sağ, sağlı ve sollu olarak Altıntaş bölgesi. Birazdan Altıntaş'ın içine doğru yolculuğumuz devam edecek. Arsalara doğru. Evet, sol taraftan. Evet. Daha önce burası bir yılla imarlı arsaydı. Sonradan konut arsasına döndü. Önce üç yüz metrekareydi. Arsalar toplulaştırdı. Şu an en az iki bin, üç binden başlıyor metrekare olarak. Müstakil almanız için iki bin, üç bin metrekare olarak alabilirsiniz bu bölgelerden arsalarınızı. Evet arkadaşlar, sol tarafta görünen bu arazilerin içinde imarlı arsalarımız mevcut. Dilerseniz bu bölgeden arsa alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sol tarafta yapılmış olan konut, buralardan da konut isterseniz bizi aramanız yeterli. Şu an inşaata açık dediğim bölge zaten şu an inşaatı da başlamış durumda. Bizim arkadaşlarımız da şu an elli, elli dairelik bir yer yapıyor. Eğer ilgi alanınıza girerse oranın da zaten şeyini paylaşacağım. Sol tarafında görüldüğü gibi arsaları çekerseniz heh, Bakabilirsiniz bu bölgeden. Şu an inşaata açılmış. Bazı bölgelerde emsala göre arsaların şeyleri değişiyor, konumları. Yani kimi yerde on kata kadar imar izni var. Kimi yerde beş kat, kimi yerde üç kat. Yani o arsanın boyutuna göre değişiyor. Sol ta-, sağ tarafında görünen eski, e, imar planında uygulanmış villa arsası olarak geçiyor. Önceki hali zaten bu şekilde. Yani küçük küçük üç yüz metrekare, üç yüz elli metrekareydi daha önceki arsalar. Şu an bunlar toplulaştırmaya girdiği için bu bölgeyi, e, buradan şey yapabiliriz. E, bakabilirsiniz. Şu an zaten inşaat devam ediyor. Sizleri de buradan arsa sahibi yapıp yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Sol tarafta görünen, gördüğünüz gibi çok güzel konumda. Lokasyon olarak da güzel. Yeni gelişen bir bölge. Tam prim yapılabilecek. Yani alıp kazanacağınız bölge arkadaşlar. Zaten bura bire iki, bire üç kazanabileceğiniz bölgeler. Burada tarla değil. Buradaki arsa imarlı, konut imarlı arsalar. Buradan üç yüz metrekareden tutun da beş bin, on bin metrekareye kadar arsalarımız mevcut. Ee, yine şu bölgede sol tarafta imarlı arsalarımız mevcut. üç bin, dört bin metrekare, iki bin metrekare ve sol tarafta görünen, sol tarafta, evet, burada da yine villa arsalarımız, villalarımız var. Villa isterseniz dört artı bir, üç artı bir, iki artı bir gibi. Burada da villalarımız mevcut arkadaşlar. Buradan bir şöyle bir bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi villaları. Siz isteyin, biz yerine getirelim. Kısa zamanda arsa sahibi olmak ya da villa sahibi olmak istiyorsanız bizleri arayabilir ve bizlerden bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bu bölge Altıntaş bölgesi. Bakir bir bölge, gelişmekte olan bir bölge. Gördüğünüz gibi yani yollar bile daha yeni yeni açılıyor. Evet. Sol tarafta görünen çalılık şu an. İnşaatlar yavaş yavaş yeni yeni yapılıyor. Buralardan arsa alabiliriz. Evet. Sağ tarafta görünen villalardan da villa alabilirsiniz. Evet.
Evet arkadaşlar. Bu bölgede arsalar lokasyon olarak gerçekten güzel. Denizde bazı yerlerinden deniz de görünüyor. Şimdi o bölgelere de bakalım. Sol tarafta dediğim gibi yine arsa, imarlı arsalar. Sağ tarafta e, eski yapı olan, daha önce yapılmış olan imarlı e, imar şeyine uygun yapılan daireler. Evet. Şimdi buradan dönüyoruz. Evet arkadaşlar. Evet. <coughs> Burası Altıntaş bölgesi arkadaşlar. Bizi w w w nokta maksatal nokta com'dan w w w nokta angel emlak nokta com'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Instagram'dan, Twitter'dan, YouTube'dan bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Takip ettikçe kazanırsınız. Hem biz kazanalım hem siz kazanın. <coughs> Evet. <coughs> Hobi bahçesi, sera yapmak isterseniz seralı yerlerimiz de mevcut. Yardımcı oluruz arkadaşlar. Sağ tarafta görünen gene arsalarımız mevcut. Evet. Bu bölge gene villa arsası. <coughs> Evet arkadaşlar. Bu bölgelerde bu bölge pilotlar falan oturuyor. Burada havalimanı personeli var bu bölgede. Burada gördüğünüz gibi villalar var. Buradan da gördüğünüz gibi kuş bakışı Antalya Havalimanı görünüyor. İşte yapılan yeni konutlar var arkadaşlar önümüzde. Güzel bir bölge. Altıntaş. İlerisi de buranın zaten Muratpaşa Ermenek bölgesi diye geçiyor. Şu an manzaralı diğer arsalarımıza da bakalım arkadaşlar burada. Bu şekilde zeytinlik, bahçeli yerlerimiz de mevcut. Evet. Solda görünen inşaat yapılıyor bak şu an arkadaşlar. Sol tarafta. Sol tarafta inşaatlar. Evet. Oradan görebilirsiniz. Arsalarımızı gelip buradan bizlerle beraber izleyip alabilirsiniz arkadaşlar. <coughs> Evet. Evet arkadaşlar, buradan da yine Antalya Lara bölgesini, denizi buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Sol tarafta düz sol tarafta gördüğünüz gibi manzara, deniz manzarası. Alt tarafta villaların olduğu bölgede de yine e,